Herkese günaydın arkadaşlar. Hepinize mutlu sabahlar. Ben sabah uyanır uyanmaz kendimi poğaça yaparken gördüm. Hem canım istedi. Bugün annemlere gideceğim, ablamlara. Hem yaparım bir iki tane yerim hem de Ozan'a bırakırım diye düşündüm. Poğaçalarım şimdi fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle peynirleri akmış ve dışı çıtır, içi yumuşacık olmuş. Çok güzel gerçekten. Ben mayasız yapıyorum böyle. Ee, bugün de hava böyle birazcık kapalı gibi. Tam biliyorsunuz artık benim sevdiğim havalar. Yağmur yağdı. Havadan da anlarsınız zaten. Artık kış geldi İstanbul'a. Kış benim ee, sonbahar, kış benim en sevdiğim mevsimlerdir arkadaşlar. Yağmur yağdığını size göstermeye çalışıyorum şu an ama çok fazla belli olmuyor sanırım. Bir de şöyle şu süs havuzun üstünde göstereyim. Belki daha belli olur. Bir saniye. Yani şu an kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı da bir yağmur yağdı. Şimdi ben Lina'yı da alıp annemlere doğru yola çıkacağım. Evet arkadaşlar, ben şu anda yoldayım. Bayağı da bir trafik var. Annemlere doğru gidiyorum. Annem lahmacun yaptırmış. Karnımız da biraz acıktı. Oraya doğru gidiyoruz. Annemlere geldim şimdi arkadaşlar. Annem böyle lahmacunlar yaptırmış. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Annem iç harcını hazırlıyor. Fırına veriyor. Fırında yapılıyor. Bir de burada bir şerbet kaynatıyor. Bu şerbet ne şerbeti için diye soracak olursanız da şöyle hemen göstereyim. Bu Hayrabolu tatlısından yapılıyor arkadaşlar şu an annemde. Peynir tatlısı da deniyor. Ee, şöyle üzeri içinde babam kaymak getirmiş gelirken. Biz burada bir yerden alıyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi şerbet kaynadı arkadaşlar. Annem böyle şerbet kaynarken tatlılarını da içine atıyor. Bizim burada bir yerden almış bu tatlıyı. Çok sevdiğimiz, çok güvendiğimiz bir peynircimiz var. Şarküteri ve peynir ürünlerini aldığımız. Oradan görmüş. Benim de canım istiyordu ne zamandır. Almış. Şimdi tadacağız. Evet, biz böyle tabaklara koyduk. Üstüne tahin ve ceviz de koyduk. Kaymağı üstüne değil arasına koyduk. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten çok tatlı sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu da aşırı derecede çok canım istiyordu. İlk kez tadına baktım arkadaşlar ama gerçekten tadı harika. Muhakkak deneyin. Lina, nereye gidiyoruz? Afralara. Değil mi? Bak kameraya bak, Afralar. Nereye gidiyoruz şu anda? Nereye gidiyoruz aşkım biz şu anda? Afralara. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Ay çok ağırlaştım artık be. Arkadaşlar biz şimdi ablamlara geldik. Burada e, kahve yapacak bize. Öyle. Bakın yanımda biri var.
Merhaba.
Ahsenler bize geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun Afra?
Popitlerimle oynuyorum.
Göster popitlerini.
Bir tane bu var. Bir tane kelebekli var.
Lina popitlerini alırsa ne yapacaksın?
Vallahi bilemiyorum. Bir tanesi zaten bir tane kalmıştı.
Lina popitini kaybettikten sonra ağladın mı Afra? Ee, ver göstereyim o Lina'nın kaybettiğini.
Ama biraz üzüldüm.
Arkadaşlar bu yurt dışında sekiz dolara satılan bir şeymiş. Afra bunu kendi okulunda dört, dört liraya bulmuştun.
Beş.
dört dol-, dört T L.
Beş, beş.
beş T L. Kendi okulunda bunu beş T L'ye almış ve Lina bunu kaybetti arkadaşlar. Afra ertesi gün zoraki bir tane daha buldu. Ve şu anda tekrardan ağlamaya başladı.
Bir saniye bakın, benim bir tane daha.
Mamiş'le konuş Lina.
Mamiş ne yapıyor bebeciğim? Mamiş öpücük at. Ya.
Parmağını ver seni öpsün. Parmakını öpsün. Parmağını öpsün Mamiş. Parmakını öpsün Mamiş artık. Bak.
Mamiş.
Oğlum korkmayın, ısırmaz ya.
Mamiş çağır bebecik Mamiş.
Arkadaşlar eşim şimdi beni annemlerden aldı. Ailecek balık yemeye gidiyoruz. Önce A V M'ye gideceğiz. O zaman orada görüşürüz.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild.
Arkadaşlar bu alışveriş merkezine sadece Waikiki için geldim. Ee, Lina'ya, Lina ben de bu arada. Lina'ya bir, e, ev hırkası almak istiyorum ya da hırkalar almak istiyorum. Hadi gelin bir Waikiki turu.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold.
Askıya askıya veriyor.
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Evet arkadaşlar, biz şimdi alışveriş merkezinin içerisindeki markete geldik. Böyle Lina'ya mama çeşitlerinden almak istiyorum. Bu göstermiş olduğum üç tanesi gece maması. Ee, arada kaldım. Acaba yirmi iki aylık şu an Lina alsam mı almasam mı? Bayağı tereddütlüyüm. Bilemiyorum. Lina kendine bu oyuncağı aldı arkadaşlar. Koşa koşa şimdi gidiyor. Ee, Ozan'a verecekmiş bunu. Arabamıza koysun diye. Market arabası almamış Ozan. Ozan arabaya koysun diye bunu götürüp Ozan'a veriyor. Şimdi kitaplara bir merakımız var ama o aldığı kendisine göre bir kitap değil sanıyorum. <laughs> Onu da Ozan'a vermeye götürüyor.
Evet arkadaşlar, biz eve gidip üstümüzü değiştirdik. Şimdi de balık yemeye geldik. Burada böyle çeşit çeşit balıklar var. Biz bu balıkçıya yıllardır geliyoruz. Ee, çok da seviyoruz. Çok taze oluyor. Bu bölümde kendiniz balığınızı seçiyorsunuz. Restoran bölümünde de pişiriyorlar. Size böyle daha ayrıntı çekmek istiyorum şimdi. Her çeşit balık var gerçekten. Ben balığı çok severim. Demiş olduğum gibi ben balığı çok severim. Biz galiba böyle somon yiyeceğiz şu anda. Lina için de çok faydalı olacağı için. Şöyle kendimize iki dilim somon alıyoruz. Bunu kendimizinkinden Lina'ya da vereceğiz. Ama Lina'nın istediği başka balıklar da var. Muhtemelen Ozan onları da almak istiyor. Ee, restoran bölümüne geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, kendimize salatamızı söyledik. Burada da servislerin üstüne yazanları okumanızı istiyorum. Gerçekten balığın çocuklar ve normal yetişkinler için ne kadar faydalı olduğu yazıyor. Lina da burada çizgi filmlerini izliyor. Ozan da aç bir şekilde yemeklerinin gelmesini bekliyor. Şimdi balık çorbalarımız geldi arkadaşlar. Bunu özellikle Lina'ya içirmek istiyorum. İçeriğini size göstereyim. Ben oldum olası çok seviyorum zaten. Ee, Lina da içsin istiyorum açıkçası. Evet, bütün yemeklerimiz geldi. Burada lüfer var arkadaşlar. Onun yarısını Lina'ya yedirdim. Sanırım biraz fazla kaçırdık gibi oldu. Çünkü somon da vermek istiyorum kendisine. Balık çorbasından da yedi. Ozan da yemeğini yiyor.
Lina, gül bir tane gül.
Lina çok mutlu arkadaşlar ya. Lina gerçekten çok mutlu. Onun için normalde biz tatlı yemeyecektik. Çok karıştırdık. Tatlıyı Lina için getirdiler. Biz şimdi restorandan çıktık arkadaşlar. Arabamıza doğru gidiyoruz. Ee, Lina dediğim gibi biraz fazla kaçırdı. Balığı <laughs> sevdi. Bugüne kadar yoğurt çok tükettiği için balık vermiyordum aslında. Ama bugün yedi bayağı bir.
Beni de çekme. Sen demin burada çekiyordun ya. Arkasını.
Bunları Ozan'a atmak için.
Ha. Yok pampiş. Ağzını aç. Yok pampiş. Kaynıyor, aynıyor efendim. Bu kaynıyor mu? Çabuk söyle yok pampiş.
Çocuğun ayakkabı, battaniye altı. Senin sesin. E bebek, e bebek, senin evin nerede? Ay dede, ay dede, senin evin nerelerde? Ay.
Evet arkadaşlar, siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama biz şu anda hastanedeyiz. Sizler için biraz da bir şeyler çekmeye çalıştım açıkçası. Ee, yani neler olduğunu şu anda anlatabilecek pozisyonda çok değilim. Sadece şu an geldiğimiz durumdan çok daha iyiyiz, şükürler olsun. Ee, annem burada, kayınvalidem arka tarafta. Ee, odaya sadece böyle küçük bebeklerde anne ve bir yakın daha alıyorlarmış. En azından bizim geldiğimiz hastanede böyle olduğunu biliyorum. Dediğim gibi geldiğimiz halinden çok şükür daha iyi. Eve geçtiğimde size ayrıntılı olarak anlata, anlatmaya çalışacağım. Zaten muhtemelen anneme gideceğim. Birkaç gün orada kalacağız. Ee, eve gitmeyeceğim yani. Bu arada neyse, şu an bir şey anlatacak durumda değilim. Eve geçince görüşürüz.
Gördüğünüz üzere şu anda annemlerdeyiz. Ee, ne oldu diye soracaksınız haklı olarak. Size bundan önceki anlarda da koydum zaten. Bugünümüz komple hastanede geçti. Şu anda da gece saat e, iki buçuk civarı falan, üçe yaklaşık hatta. E, Lina hala uyumadı, uyanıyor, uyuyor ve halsiz. Size ne olduğunu anlatmak istiyorum hemen. E, çünkü bu videoyu burada sonlandıracağım. Ben de çok yorgunum. E, dün biliyorsunuz en son balık yemeye gittik. Dün günümüz çok güzel geçti, çok eğlendik. Dün doktorumuzun önerisi üzerine doktorumuz bize haftada iki gün Lina balık yesin demişti. Biz de e, bu sefer dışarıda yapalım, ev kokmasın, sonra evde yaparız dedik. Ondan sonra gittiğimizde balık çorbası aldık. Somon aldık, işte lüfer aldık, hamsi aldık, salata falan aldık derken bayağı bir karıştırdık. Lina da şansa balığı çok sevdi ve bayağı bayağı yedi. Hatta videoyu çekerken de söyledim sanıyorum. Yani hiç beklemediğimiz kadar yedi. Ben o kadar yiyeceğini beklemiyordum. E, balık çorbası da içti. Sonrasında tatlı da yedi. Ekmeği de salatanın suyuna batırıp verdik derken bayağı bir karıştırdı. Ama karnı doyduğu için biz sevinçliydik aslında, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra e, eve gittik, uyuduk. Ertesi gün uyandı, hareket etmiyor, kımıldamıyor, sadece böyle elini bile kaldıracak hali yok falan derken e, bir, bir şeyler olduğunu anladım böyle. Sonra kucağıma almamla kusması, istifra etmesi bir oldu. Ve öyle olunca direkt zaten annemle birlikte hastaneye gidelim dedik.
Sonra işte bende araba da yoktu o sırada. Kayınvalidemi aradım. O geldi. Beni, annemi, beni, ikimiz yani üçümüz, Lina, annem, ben, kayınvalidem. Dört kişi e, hastaneye gittik. O kadar yorgunum ki konuşacak halim bile yok. E, hepimiz ne olduğunu şaşırdık. Lina arabada kusmaktan baygınlık geçirdi. E, kafası bir an düştü falan. Yani çok çok kötü anlar yaşadık. Sonra işte idrar tahlilleri yapıldı, kan tahlilleri yapıldı ve doktorumuz bize, doktorumuz da o an orada yoktu. Başka bir doktora yönlendirdiler bizi. Doktorumuz, gittiğimiz doktor bize şöyle dedi: ya bu çocuk hani kaç gündür kusuyor dedi. Böbreklerindeki su bile bitmiş dedi. İdrarı bile koyulaşmış dedi. Ondan sonra yediği şeyle alakalı olabilir ya da viral bir enfeksiyon olabilir dedi. Ama enfeksiyon destekleyen hiçbir şey yok. Bu muhtemelen balığı çok karıştırmış ve midesi bozulmuş. Yani, yani yediği şeyle alakalı olmuştur dedi. Ee, sonrasında iki tane serum bağlandı. Serumları bittikten sonra işte ilaç yazıldı. Yemek yesin öyle çıkaralım dediler. Yani sabah onda girdik, akşam altı buçukta falan çıktık hastaneden. İlaçlar falan yazıldı. Böyle zor bir gün geçirdik. İnşallah yarın daha iyi olacağını umuyorum. Ee, ben şimdi bu videoyu editlerken bir şey fark ettim arkadaşlar. Ee, dün Waikiki'ye gitmişiz. Lina için bir şeyler almışım. İsterseniz onları da göstereyim. Çünkü sonra unutuyorum, gösteremiyorum. Hepinize şimdiden biliyorsunuz bu söyleyeyim. Bu hastalık konularını veya üzücü konuları çok fazla dillendirmeyi ve konuşmayı seven biri değilim. Bu yüzden şimdiden gelecek olan geçmiş olsun mesajlarınız ve cevaplarınız, yorumlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, aslında o anları videoyu çek-, çekecek halim yoktu. Ama sonra işte sizlere gösterebilmek adına, e, iyi oldu. Serumdan sonra kendine gelmiş olduğu anları ancak çekebildim. Çünkü bir anne olarak onun o baygın hallerini kameraya almamın zaten mümkünatı yoktu. Serum takıldı, kendine geldi. Bunun bir enfeksiyon olmadığı ve yediğiyle alakalı olduğu, çok karıştırdığı için böyle olduğu ortaya çıktıktan sonraki anları size çekmeye çalıştım. Bir anne baba olarak o yiyince biz de mutlu olduk. Zaten hep söylüyorum, Lina çok iştahlı bir çocuk değil. Onu öyle yerken görünce biz de mutlu olduk açıkçası. Biz de verdik. Hatta ekmek yemediğini fark ettikten sonra ekmek verelim dedik. Onu bile böyle yağlı salatanın suyuna batırıp verdik falan. İşte her şey bir dozu olmalı gerekiyor. Burada anlamlandı iyice. Bundan sonra ne verirsem vereyim, çok bile sevse istisnai bir durumdur ki bu. Yani dozunda vereceğim, öyle söyleyeyim.
Ee, şimdi ben gideyim. Almış olduklarımı göstereyim. Zaten buradalar. Biz de bir süre burada olacağız muhtemelen. Çünkü Ozan da rahatsız, biraz hapşuruyor. Lina'nın bu hassas durumunda onunla aynı eve, yani babasıyla aynı evde olması şu an mümkün değil. O da zaten annelerde kalın dedi birkaç gün. Böyle bir süreç bizi bekliyor. İnşallah yarın daha iyi olur. Dualarınıza talibiz arkadaşlar. Böyle şimdi size almış olduklarımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, tripodum olmadığı için elimde göstereceğim. Bu yüzden hepsini böyle dizdim aldıklarımın. Ee, şöyle oyuncağıyla başlayayım isterseniz. Dede Toys'un şu on sekiz aylığın üstünde olan Legolarından aldık. Ee, hiç Legosu yoktu. Ozan da görünce almak istedi açıkçası. Ama ben böyle en küçük boyundan aldırdım. Çünkü oynayıp oynamayacağını bilmiyorum. Bir de böyle çok dağılan bir şey olduğu için kendimden biliyorum. Legolar hep çok dağılan <laughs> oyuncak olarak adlandırılır bizim evde. O yüzden böyle kırk parçalısından aldım ki bence bu bile fazla. İnşallah oynar, çok severek aldı. Kendi almak istedi hatta açıkçası. Elinden bile bırakmadı. Böyle arkası da çanta şeklinde. Tabii ki biz çanta olarak kullanmayacağız ama e, görünce hoşuna gitti. Biz de aldık. Bakın şu şekiller falan yapılabiliyormuş sanıyorum. Yani öyle sanıyorum. Ben bunlarla oynamayalı epeyce bir zaman geçti. Ondan sonrasında şu mamaları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hiç yani çok sık yedirmemeye çalışıyorum ama yine de seviyor Lina arada eline verdiğimde. Bu mamalardan iki tane aldık. Biri karışık meyveli, biri elmalı muzlu. Bir de şöyle e, organik Hip'in organik yaban mersini elma püresini aldım. Bunu çok merak ediyorum. Yaban mersini biliyorsunuz çok özel bir meyve ve çok şifalı. Bu yüzden e, bunu denemek istedim görünce. Kesinlikle bir tane aldım. İnşallah sever, devamını alırım. Şimdi hemen Waikiki alışverişimi göstererek başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle uzaklaşayım. Bir de biliyorsunuz Lina hala emzik kullanıyor. Hem de sıfır altı aydan başka emzik kabul etmiyor. altı on sekizi ağzına bile sürmüyor diyebilirim. Kaldı ki on sekiz artı hiç kabul etmiyor. Şöyle bir emzik aldı babası ona gitmişken. Bulunsun evde diye. Çünkü emzik kullananlar bilir. Çok sterilize olması lazım emziğin. Ee, gitmişken böyle sevdiğimiz emzikten aldık bir tane. Lina bunu kullanıyor bu arada. Bir markanın damaklı emziğini seviyor. Avent başta ilk doğduğunda kullandı ama Avent'i bu kadar sevmedi. Ee, Lina'nın gece uyurken üstü çok açılıyor arkadaşlar. Burada rengi belli olmasa da çok tatlı bir uyku tulumu aldım kendisine. Ben zaten doğduğundan beri ona çok tulumlar alıyordum. Ben tulumu çok seviyorum çünkü. Böyle gökkuşaklı falan güzel olur diye düşündüm. Gökkuşaklı tokasını da takarım. Dediğim gibi güzel olur diye düşündüm. Kullanışlı, böyle boydan boya fermuarlı. E, ayakları Patik olanı vardı. Ben böylesini tercih ettim. Lina boydan giden bir çocuk arkadaşlar. O yüzden uzadığında da giyebilsin. Belini kapatsın bana yeter. Zaten yatakta ayaklarının çok kapalı olmasına gerek yok. Ee, asıl gitme amacım bir eşofman üstü almaktı ona. Çünkü biliyorsunuz artık havalar soğudu. Söyledim zaten videonun başında da. Soğuk havalarda şöyle sıcak sıcak giyinsin. Ben çok severim böyle. Kendim de kullanırım eşofman üstleri. Lina'ya da aldım bir tane. Ondan sonrasında bir tane de şöyle hani evde değil de misafirliğe falan gittiğinde üzerine giyinmesi için bir eşofman üstü yine aldım. Şöyle altı lastikli, parlak kadife. Buraları böyle fırfırlı, tütülü çok güzel bir parça yine. Ondan sonra şurada bir tane daha eşofman üstü aldım. Bu Waikiki'nin Disney serisine ben bayılıyorum. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Kumaşları harika. Bundan da yine bir tane aldım. Dediğim gibi kumaşı çok güzel. Hmm, kapşonda böyle iki tane kulağı var. Bu da e, minili. Biz biliyorsunuz her şeyimiz neredeyse minili ve mikili. Ondan sonra şunu aldım arkadaşlar. Bunu görünce kendisi de çok beğendi. Şöyle göstereyim. Beli böyle fırfırlı. Ondan sonra ayak uçları da böyle yine şey. Bu kumaş çok rahat oluyor biliyorsunuz. Göstermiştim daha önceden de. Böyle esniyor falan, çok rahat oluyor. Ee, içinde rahat da ediyorlar. Kaldı ki zaten bu muhtemelen Lina'ya büyük olacak. Ee, çünkü yirmi dört otuz altı aydan başka bedeni kalmamıştı. Bir de böyle bir parça aldım. Bu da yine bel detaylı. Şöyle beli üstünde dökümlü durur, güzel durur, oturur diye düşündüm. Kenarları böyle beyaz çizgili çok güzel bir pantolon mu dersiniz artık, eşofman altı mı bilmiyorum ama çok güzel bir alt aldım. Ee, almış olduklarım bu şekilde arkadaşlar. Waikiki alışverişim sanıyorum üç yüz on sekiz lira gibi bir şey tutmuştu. üç yüz yirmi lira diyelim. Böyle e, artık bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda daha keyifli bir şekilde görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.